Baba sıkıyor baba baba. La oğlum lootunu yap lootunu.
Allah'ım.
Hayatımda kaç kere oradan adam vurdum.
O değil de şimdi e-spor modundan sonra buradaki loot bize çok yavan gelecek.
Hiç sorma.
Fark etmiyor ya. Orada da loot bulamadık doğrusu.
E-sporun şeyi çok iyi oluyor ya.
Bir drop'tan
Arkamızdan bir rotate daha geliyor.
Aynen.
Aynen.
Goroka'dalar.
Deniyorlar bize.
Ben de onlara denedim.
Adam kendini öldürdü ya.
Hı.
ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Cihan iki var yelek. Lazımsa.
Aldım onu.
Bize kim vurdu lan?
Araba çarptı.
sekiz x, sekiz x var.
Namlucu lazım.
Adam var mı?
Yok.
Yok. Bana bir tek namlucu lazım.
Mermi askısı var.
Burada S L R var. Alayım ya, alayım ya.
S L R mı?
Alacak mı?
Almazsan alırım.
Al al, M yirmi dört de var burada bir de. Bana bir namlucu lazım ya.
Bana biraz, bana da yedi altmış iki lazım birazcık.
M yirmi dördün yanında var.
Burada var bak burada. Şey kümes gibi yer var ya.
Okey. Burada otuz tane buldum. otuz tane burada var.
Şey,
Burada namlucu freni var. K N T.
ben onu, ben de onu diyecektim. Can lazım mı?
Olur. Susturucu isteyen var mı K N T?
Olur.
Bende var.
Alırım. Kaçta? dörtte mi?
Üst çatışma var abi.
Bu seslere var ya.
otuz beş.
Seslere basalım ya.
Bayağı iyi.
Aynen.
Aynen aynen.
Susturucu boşta mı?
Koşalım mı?
Canda canda susturucu.
Alev gizleyici mi şey mi?
Fark etmez ya. Boşta olan neyse.
Yok yok şey sordum. Kürşat'a sordum da.
Heh. Kar doksan sekiz.
Lan araba geçmiş.
S L'ere uzatma.
Araba patlamış abi orada.
S L'ere uz...
Adamlar açıkta. Açıkta adamlar.
Gördüm gördüm.
Geldim.
Sabit değil ki.
Solda droplu.
yirmi beş. Body'ydi. Aşağı doğru kaçıyor. Düştü.
Çok güzel.
Bitirin abi.
Çok güzel.
Helal.
S L R'ına
Ee, şeyi bırakıyorum, susturucu. Susturucuyu bırakıyorum.
tamam. S L R'e uzatma isteyen var mı? S L R kullanan.
Yok yok.
Tamam.
Düşen adam vardı. Aldım. Tepede biraz daha. kırkta. Yetişirsek biraz daha koşalım.
Smoke var abi.
O smoke'takini aldım. Baygın vardı.
Biri daha var. Smoke'un arkasındaki ağaçta.
Onun Aha, aynen. Ben şu droplu'dan bir namlu ucu var mı bakayım.
bir yedi. iki yedi.
Sola geçiyor.
Bence ilerle... Aha. Ee, elli beşte de bir adam var.
Droplu ha.
Baydım onu.
Çok iyi.
Arkadaşı koşuyor.
Bitirebiliyor musun?
Yok, arkadaşı uzaklaştı ondan. Allah Allah. Tamam.
Tamam, bitirdim onu. Arkadaş sol, sağa, sağa açıyor.
Bir de sağ, onun sağında var. Aynen. Aynen.
İşaret işaret. Sağa değil de işaret atarsanız.
Şurada işaret markımda.
Abi üstümüzde adam var. Üstümüzde adam var. otuz beş tepe.
Body'ydi. Lan bukmuş öteki. İkisi de body'li.
Ve etrafa dikkat abi.
Ha, ikisi body'li onların. Alan da burada. Ha, sağımızda gerçi alan.
Markımdaki herif hala duruyor taşta.
Siz biraz geri çekilseniz mi acaba ya?
Aynen. Çok ileridesiniz.
Bomba geldi.
Mehmet.
Ben de.
Biraz geri gel. Ben tutuyorum yukarıyı.
Ya gelmeye gerek yok. Alandayım ben. Düşmeyeceğim ya.
Tamam dasın da.
Arkamızda bir araba gittiydi. İşaret fişeği attılar. Cihan bak arka.
Adamı görüyorum abi şu an. Tam işaretimde kayadan, kayanın arkasından.
O işte biraz önce benim fightladığım adam ya.
Onların arkasında kayada, kayada da adam var. Alan dışı. bir yedi. iki yedi. Araç.
Araç geliyor.
Body'ydi arabadaki. Sağda, sağdan yukarıdan biri geliyor. Sağ yukarıdan biri geliyor.
Tamam.
Alan dışında. Kulübenin
Kulübeyi geçti. Tepe avantajını kullanacak. Beyler ben yeni yeni yer bakıyorum. Dikkat.
Kulübenin üst tarafına da biri var. elli.
Bize arkadan yükselen birileri olabilir.
Biri düştü.
Güzel.
İki. Aynen arka gelebilir abi.
Kulübenin üstünde nerede ya?
Arkayı ben kontrol ediyorum abi. Siz oyna.
Kulübenin elli, otuz metre üstünden abi.
Siz oynayın abi.
Alan dışı gördüm.
Sarı kıyafetli biri.
Baygın, baygına geliyor. Baygın var orada bir tane.
Kulübede mi?
Uf!
İki.
üç yüz dört metre. İkisi de gitti. <laughs>
Hangarda.
Aynen oraya işaret bir şey attılar.
Aynen. Hangarın köşesi abi.
Adam headshot attı ama headshot değil. Mehmet orada loot var mı?
Lootlar hep uzakta ya. Siz neredesiniz abi? Siz sola açıldınız.
Ben şu geldiğim yerden mi gelsem?
Cihan. Cihan.
Efendim abi.
Biraz yavaş git. Katılayım sana.
Tamam.
Teksin, tek kaldın çünkü.
Oo.
Şeye yükseleceğiz herhalde. Öyle görünüyor. Yalnız o şey alanda değil ha. Hangar.
İki kişi mi onlar? Aynen.
Aynen aynen.
Onlar çıkacaklar.
Buraya gelecekler onlar abi.
Çıktıkları gibi alırız onları.
Araca bindiler ya.
Araca bindi.
Bunlar en az üç kişi abi. dört.
üç veya dört onlar. Çünkü arabadan geçen onlar.
dört kişi. üç araç yaptılar.
Cihan bence sıkma abi. Sağımız.
Abi yeşil araca bak. Yeşil aracın orada. İkisi de orada.
Aha.
Bayamadınız mı bir tanesini?
Hayır.
Yok.
Alamadık.
Hadi be. Lan. Tam fren hatta.
Aşağıda bir araç daha var. Ama spam mı bilmiyorum abi.
Emir.
Aha.
Hayda.
Ya korktum ya.
Arkadan mıydı?
Bir tane adam kalmış onlardan ya arkadaşları.
Evet. Oha.
Ne bir tanesi abi?
Safe mi?
Bir mi iki mi? Drive'a geliyor. Helal be.
Geri zekalı.
Bravo.
Al sana.
Helal be. Helal be. Seni
Abi adam tam S E, S E yönünden çıkıyor.
Seni bulamadım ya.
Adam sisin içinde vurdu bana bir tane ya.
A- ağacın arkasında.
Boş ver ya. Seni kaldırayım da.
Eyvallah abi.
Yerimiz güzel aslında ya, şey değil. Avantajlı konumdayız da.
Kask lazım bana bir tane.
Bu öl düşenden al. Duruyor mu Can?
Görüyor musun çakalları?
Bilmiyorum.
Önden iki kişiyi yollamışlar. Bir tanesi kalmış.
Aynen.
Güzel taktik.
Şöyle gidelim abi.
Çok da ilerlemeyin bence ha. on altı alandasınız.
Ha, alandaymışız ya lan.
Çok güzel. Yeriniz de güzel.
Evet, tabii.
Yerimiz çok.
Alan sizde.
Yuh.
Bence o uzakla hiç oynamayın ya. Bunlar büyük ihtimal Japon. İleri teknoloji ateş ediyorlar çünkü.
Şimdi sol gelecek.
Evet. Bir öne geçsek mi ki acaba?
Ben arkaya çık geçeceğim ya. Öne geçmeyeceğim.
Bence aynen bir tık daha arkaya gelirseniz
Öne geçmeyi sonra düşünürüz.
ya o iki takım birbirini fark ederse çok iyi olur. Şu an sizin yerinizi iki takım da biliyor.
Ona ikisi
Açıyor soldan.
Can gördü aynen.
Soldaki.
yüz yetmiş. Ah be. Şu
Arkadan bir kişi daha geçiyor.
markımdalar. Şu an gazdalar.
Şu an ikisi de orada. Bunlar da gazda olması lazım.
Evet, karşılaşmaları lazım aslında.
Aynen.
Ya da dört üç iki mi kaldılar acaba ya? dört üç
Onlar bayağı sağladı galiba.
dört üç iki kalmış olabilirsiniz.
Hadi be.
markımda.
Bak şimdi bir tur öne geçebiliriz işte.
Karşı takım dört ise iki de onlar, siz üç. Eğer öyleyse biraz sıkıntı. Aa geçti sağ, sağ, sağında.
Bizim solumuza geçiyor.
Tamam.
Bizim solumuza geçiyor.
Sağında da adamlar var Kamber.
O üç kişi geliyor buradan.
Cihan bir tanesini naklarsan olay değişir.
Yani o ağaca geldi mi düşeceksin. O
Abi çok mouse
Helal.
ağaçta düşecek.
sıkıntı.
Bravo.
Bravo.
İşte bazen elli kere vurursun, düşüremez seni.
Helal be.
O da yedi.
Solda biri mi var?
O da yedi. Canı az. Çok güzel. Smoke. Aman.
Nereden sıktı o?
Ağacın orada sol. Heh orada.
Şimdi biz üç.
Üç de burada var ya. Nerede başka var?
A- adam kayanın orada abi.
Sanırım üç üç bir.
Orada iki takım var ya.
Aynen iki. Koşuyor Kamber, koşuyor smoke'ta. Sağ smoke. Sağ sağ sağ.
Şey, Cihan koş koş.
Güzel.
Bir kişi onlar helal.
Kamber o adamın üstünde smoke'ta da iki kişi var yanılmıyorsam. Helal.
Kayada var.
En sağ tepedeki kayadaki öldü.
Şu gördüğün smoke
İki kişi kaldı.
iki numarada iki numarada bir kişi var.
Bir tanesi kayada.
Öbürü de en son smoke'taydı. Çıkamadı mı oradan?
Alanın dışındaymışız lan.
Görmüyorum ya.
Evet, bir tık öne oynamanız lazım.
Aha bir tane daha gitti.
Smoke'ları atın aynen.
Bir kişi kaldı.
Bir tane kaldı.
Tek kişi var.
Kayada mı abi o?
Sanırım kayada. Tam yerini görmedim. Helal be. O nasıl bir bombaydı oğlum?
Of. Of of of.
Helal.
Osmanlı Osmanlı ordusunun topçu birliğinde miydin?
Eyvallah.
<laughs> Elinize kolunuza sağlık. Bayağı kill aldık herhalde yine.
Güzel maçtı abi. Kaç kilo oldu? üç tane var bende.
İki de bende var.
beş.
İki.
beş beş.
üç, sekiz, on.
İki.
on iki.
on, on.
Güzel.